Y K S'ye az zaman kaldı. sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde uygulanacak olan iki bin yirmi dört Y K S birinci Oturum Temel Yeterlilik Testi, T Y T, dokuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde uygulanacak olan iki bin yirmi dört Y K S ikinci Oturum Alan Yeterlilik Testleri, A Y T ile iki bin yirmi dört Y K S üçüncü Oturum Yabancı Dil Testi, Y D T. Adaylarının sınava girecekleri bina, salonlara atanma işlemleri tamamlandı. iki bin yirmi dört Yükseköğretim Kurumları Sınavı, iki bin yirmi dört Y K S sınava giriş belgeleri erişime açıldı. Sınava giriş belgesi nasıl alınır? Adaylar, sınava girecekleri yer bilgisini gösteren sınava giriş belgesini, Ö S Y M'nin H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü ais nokta osym nokta gov nokta tr adresi üzerinden T C kimlik numarası ve aday şifresiyle edinebilecek. Sınav giriş belgesi ile ilgili uyarılar. Hiçbir aday sınava giriş belgesinde yazılı olan salondan başka bir yerde sınava giremez. Sınava giriş belgesinde yazılı olan salondan başka bir yerde sınava giren adayın sınavı geçersiz sayılır. Adayın sınava gireceği binayı, adres bilgisini teyit etmek amacı ile önceden gidip görmesi sınav günü adaya kolaylık sağlayacaktır. Sınava giriş belgesi adayların adreslerine gönderilmeyecektir.